Onlar yatmış mı acep Yusuf abi demişler bak.
Ne? Fonlar yatmış mı?
Hmm. Kontrol etsene.
Abi keşke fonlansak be.
Keşke fonlansak.
Şu an var ya nasıl ihtiyacım var fonlanmaya da yok yani fonlanmıyoruz. Sıcak para aksa fena olmaz yani. Şöyle Almanya'dan bir 200 bin dolara falan ne fonlanırım fonlanacak olsam. Ama fonlayan yok.
<chuckles>
O Erliğin videoları izliyorum abi, millet ne fonlanıyor be. Millet ne fonlanıyor, akıyor millete be.
Şey değil mi? Bir bize gelmiyor be.
Vallahi biz burada AdSense 30 dolar amına koyayım takılıyoruz <laughs> kendi kendimize. Bir türlü fonlanamadık ya. Bir Yusuf fonladı beni geçen yemek ısmarladı. <laughs> Aç karnımı doyurdu.
Ismarlarım canım kardeşim. Karnın açsa hemen ısmarlayalım yayından sonra.
Vallahi eve bir dürüm söylesem fena olmaz ya.
Yusuf ne oldu?
Ne gördü lan o? Neye bakıyorsun öyle?
Dava mı yedin? Bu kadar hızlı mı?
Evet dürüm mü?
He. Cinsel şaka yaptım da geçmedi ya. <laughs> İkimiz de boş boş bakıyoruz bak, anlamadık hocam. Girip bakıyorsunuz Social Blade'den saçma sapan istatistiklere amına koyayım.
Yok.
Doğru sanıyorsunuz onları.
<chuckles>
Bir tane gerizekalı salağın biri video yapmış. Bak Social Blade'e gireceğim şimdi.
Tamam.
Giriyor böyle videoda Social Blade'e.
Sen bir ciddileştin ama. Dur bakalım bir sinirlendi.
Abi bu konuda doluyum ben. Giriyor Social Blade'e. Ondan sonra buraya yazıyor Murat abi GF. Sonra çıkıyor. Bakıyor buradan. Diyor ki günlük kazanç diyor 26 dolarla 413 dolar arası diyor. 100 bin izlenmeye. Burada bunun 26 yazdığına bakmayın. Bazen 15 falan veriyor bu 100 bin izlenmeye. Ama eleman buna bakıyor. Evet diyor arkadaşlar şimdi bunun ortasını alacağız diyor. Ortası kaç ediyor? 413 ile 26'nın ortası kaç eder?
Aha. Hadi 250 dolar da ya.
250 dolar diyor. Evet diyor bakın diyor bugün 250 dolar kazanmış diyor. Sonra aylığa bakıyor. Arkadaşlar aylık 881 dolarla 14.000 dediğine göre bunun ortası hadi 7 desin. 7.000 dolar kazanıyor arkadaşlar diyor. 18'de çarpıyor. Murat abi GF'nin günlük aylık kazancı 126.000 lira. Amına koyayım senin ben.
<chuckles>
Eşek.
Ya
Eşek. Bir de başka eşekler de buna inanıyor direkt. Hiç analitik düşünme yok.
onun olayı ne biliyor musun? Aslında Social Blade doğruyu gösteriyor da o aynen yurt dışına göre.
Ya Fransa'da olsak doğru amına koyayım.
Çünkü Türkiye'nin BGSM'sini dipten alman gerekiyor. O kişi başına gösterilen hani onlar da atıyorum dolar cinsindense bizde TL.
Sonra o şeyde yazan, sitede yazan hani en düşük parayla en yüksek gösteriyor ya, en düşüğünü hesapla amına. O Türkiye'nin 1000 görüntülenmesi işte.
Abi bazen en düşükten daha az geliyor ya.
Ha
Tabii aynen.
Bir de şey
bir de şöyle bir muhabbet var hani bak dolar arttı yaşarsınız artık hani daha iyi yaşarsınız. Ulan biz <laughs> dolarla değil ki TL ile YouTube yani Türkiye.
Ha eşeğin başı onlar zaten.
Al.
Onlar eşeğin başı. Kafa sıfır. Videoyu izliyor amına koyayım. Pınar süt reklamı görüyor. Sonra diyor ki dolar kazandın. Ya gerizekalı. Pınar süt dolar mı kazanıyor da Google'a dolar versin? O da TL veriyor. Dolar yükselince adam daha az reklam veriyor. Dolar 8'den 18'e çıktı ya.
Evet.
Amına koyayım tahmini kazanç böyle indi bak. <laughs> Böyle indi.
Öyle öyle öyle.
1000 dolarsa kaç?
Aynen, aynen.
600 dolar 500 dolara düştü. Ha, YouTuber'lar dolarla kazandı amına koyayım.
Aynen öyle.
Eskortluk yapıyorum ben YouTube'da sanki.
Arkadaşlar aynen, dolar yükseldikçe bizim şeyler düşüyor çünkü reklam verenlerin bütçesi daralıyor. Çünkü YouTube benim bildiğim kadarıyla YouTube'a dolar olarak mı reklam veriyorsun Muratçım?
Ya sen YouTube'a TL veriyorsun.
TL olarak.
YouTube onu kendisi dolara çeviriyor. Sonra sana dolar veya artık şeyine anlaşmana göre TL ne sikim ister
Hayır hayır. Reklam vermek isteyen adam, reklam vermek isteyen adam.
TL veriyor. TL veriyorsun.
TL veriyor.
Tamam o fiyatlandırmasını nasıl yapıyor YouTube?
TL veriyor.
Ya o kendi yani sent olarak kendine alıyor ama sen, reklam verenden TL çıkıyor.
Ya kanal başı değişiyor mesela.
Aynen öyle.
Hani oyun videosu çeken ayrı veriyor ya da bilgi çekene daha ayrı veriyor ama dipte dipte evet.
Oyun zaten dipte. Dibin dibi oyun. Hani oyuna reklam verme amına koyayım yani daha iyi. Siz hepiniz 5 lira ateşleyin amına koyayım. 7 saat video yapalım hepimiz daha karlı oluruz yani.
Öyle. Öyle.
Yani arkadaşlar dolar bugün 1 lira olsa biz daha çok para kazanacağız. Biz dehşet para kazanacağız.
Öyle hayır her şeyi de geçtim alım gücü yok oğlum. Yani para olsa ne? Yani 100 bin dolar kazansan ne olacak?
Alım gücünü her onu.
Şey 100 bin dolar demişim.
Ya eyvallah arkadaşlar.
Bak dur dolar değil Yusuf'cum dur fondan ortaya çıktı dur.
Yok yok şimdi her YouTuber da şu fakir edebiyatını yapıyor.
TL.
Biz yapmayalım arkadaşlar. Eyvallah doğru güzel paralar kazanıyoruz. Çok güzel. Ama siz çok abartıyorsunuz. Yani şöyle atıyorum biz 5 kazanıyorsak siz 100 diyorsunuz amına koyayım. Ne alakası var? Siz dediğim diyenler için diyorum bu arada.
Evet.
Biz 100 kazanmıyoruz abi. 5 kazanıyoruz eyvallah.
Bak Yusuf Kayaalp
Hani bizden vergi alması hiç bak bizden vergi almasalar kazandığımız parayı her dakika diyeceğiz ki ulan 10 numara para kazanıyoruz. Ne de olsa vergi ödemiyoruz. Muhabbetini yapmayacağız.
Yusuf Kayaalp'in şu an Social Blade'indeyim. Son bir ayda 1000 dolarla 16.000 dolar arası kazandığını gösteriyor. Bak 1500'ü geçerse ben orospu çocuğuyum. Çok net konuşuyor. Bunu şu an AdSense'ini bilmiyorum. Şu an bakıyor.
Diye bakmıyorum.
<laughs> 1500'ü geçerse orospu çocuğuyum. O kadar da eminim yani.
Yusuf'cum
$1500 ne kadar yapıyor?
25 bin lira falan yapar.
çok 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 ince bir çizgide bir şey söyledim biliyorsun değil mi?
Vergisi, algısı, ıvırı zıvırı, muhasebecisi.
Bir şey söyleyemiyorum.
Ya 1500 doların 1500'ü geliyor mu sanıyorsun kardeşim? Az para mı diyorsun? Bir tane eleman çalıştırdığın zaman düşün.
Evet. Bir de önceden daha da kötüydü ya.
Ulan elemana versen şey versen elemanın maaşı atıyorum 7000 olsa bunun sigortası ıvırı zıvırı 12-13 bin liraya geçiyor zaten.
Ben o arkadaşın Muratçım ben o arkadaşın yapmış olduğu hesaba göre $8.000 kazanıyormuşum. 8.000 bölü 10 çarpı 18 yaptığım zaman aylık 150.000 lira para kazanıyormuşum. Ben aylık 150.000 lira.
1500 vergisiz kardeşim o öyle değil. Öyle değil o. Vergisiz o kadar basit değil o.
Tabii.
Ya zaten şey yönetmelik değişti ya. Belirli bir limite kadar %15. Hani o birazcık hani şeyleri etkiledi. Nasıl diyeyim sana? Hani geliri 600 bindi galiba Yusuf, değil mi? 600 bine kadar olan şeyi etkiledi.
650.
Kaç?
650.
650. 650'ye kadar hani yıllık gelirin eğer 650'ye kadarsa %15 veriyorsun, kurtuluyorsun. Ama ilk şey geldiği zaman, bu vergi muhabbeti geldiği zaman hem KDV veriyordun yıllık şey aylık, bir de yıllık gelir vergisi veriyordun. %40'ını falan alıyordu. O da mesela.
Ama orada şöyle bir gariplik var. Mesela bir tane markadan World of Tanks reklamı yapıyor ya. Onu nasıl yapacak?
Hı hı.
Şirket kurması lazım. Şirket kurduğu zaman o vergisi %15 muhabbeti yalan.
Ya aynı. Alıyor yok. O banka hesabına attığın zaman alıyor mesela onu. O sistem güzel ama limiti beğenlem
Beyannameler ne oluyor?
Olmuyor kanka. Enes sorun var.
olmuyor.
O senin söylediğin sistemde şirket kurmaya gerek yok ama sponsor şirket istiyor, fatura istiyor.
Hı hı.
Onu nasıl yapacaksın?
Şirket kurduğun zaman olmaz ki öyle bir şey.
Ya zaten
Şirket kurduğun zaten direkt başlangıç vergilerim var. Her 3 ayda bir ayrı, ayda bir ayrı.
o yeni gelen bir sistem ama hani o şekilde çalışıp mesela hani ben o şekilde veriyorum. Banka hesabına atıyorsun, direkt %15 kesiliyor mesela. Ama geliri var yani 650 bini geçtikten sonra onu da kaybediyorsun. O zaman yine vergiye gidiyor çok.
650 bini geçsek kaybedelim amına koyayım.
Değil mi?
<laughs> Kaybedelim abi.
Ya yeni sistem daha hafifletti birazcık daha. Önceden daha kötüydü.
O kadar geç geldi ki yani bize zamanında kat kat cezalar kesildi.
Geç geldi.
Kazanmadığımız miktarda cezalar kesildi. Ödendi, sistem geldi.
Bir de zaten geçmişe yönelik geldi ya, o sıkıntı mesela. Ta senin 4 yıllık geçmişine falan bakıldı yani çoğu YouTuber'ın.
Hmm.
4 yıl boyunca ne kazandın
Benim oğlum 15 yaşında kazandığım 75 doların bile vergisi cezalı geldi bana sonradan.
gelir. Sonrasında biraz af maf oldu ama
75 dolar 15 yaşında.
Aynen geçmişe dönük geçmişe.
Metan sürekli şey soruyor. Murat'ın vergi borcu kaç dolar? <laughs> Öyle bir soru soruyor.
Ben bayağı kapattım ya.
Ha, geliyorum bir dakika bekleyin.
Tamamdır.
75 dolar, dolar 1.9 arkadaşlar. O zaman öyleydi. <laughs> 75 dolar geldiydi bir ayda. Ne aldım ona? Hiçbir şey almadım. Annemlere verdiydim herhalde. Bir kulaklık aldım. Ne yapıyor lan orada?
Başka ne soruyorlar? O bir bilmiyorum, o bir böyle yavaş yavaş kaçamak yaptı. Bir şeyler yaptı. Şey sana genel olarak ortaya atmış. 1 milyon lira teklif etseler YouTube hesabını satar mısın diyor.
1 milyon lira YouTube hesabımı satmam ya.
2. Tavsın.
Ya
Tavsın.
2 milyon mu?
Hmm. Al git.
Yok satmam.
Nasıl? 3.
Yok.
Neyi lan neyi neyi?
3 milyon liraya
Yusuf sana da soruyorum. 3 milyon liraya YouTube hesabını verir misin?
Vermem oğlum amına koyayım.
yok ya.
5 milyon geldi çünkü.
İyi demişler sana. Cevabımızı alırız bence.
Satmam.
1 milyon dolara, 1 milyon dolara şimdi <laughs> iyi para.
Satmam.
Değil mi Yusuf?
Dolar mı? Dolarsa tabii ki ederiz oğlum, manyak mısın?
1 milyon dolara koy gitsin boş ver.
Aynen, değil mi?
Yenisini açarsın ya. Şey değil mi? Kardeş payında bir sahne vardı ya. Sat! Sat!
<laughs> Aynen.